Ve tam emekli yeri dehşet güzel yani, yani sakin.
Evet, nasıl buldunuz kaplıcayı?
Vallahi gayet güzel, temiz. Vallahi gayet memnunuz abi da.
Şifalı bir kaplıca.
Şifalı, evet abi, doğal.
Geçen hafta okulların kapanmasına fırsat bilen ailelerimiz sömestr'da bizimle beraberlerdi ve sömestr tatilini burada bizimle geçirdiler. E, otelimiz tam kapasite olarak hizmet verdi. Bu yoğunluktan gayet memnunuz. Onlara gerekli hizmeti sağladığımızı düşünüyoruz. E, devamında da aynı şekilde ilerleyeceğiz. E, termal turizmle alakalı az çok bilgiye sahipizdir ama e, romatizmal hastalıklar, termal suyun oldukça şifalı olduğunu zaten biliyoruz. Romatizmal hastalıklar spor yaralanmalarına karşı öncü rol oynamaktadır. E, iki adet hamamımız mevcut, bir adet de kapalı yüzme havuzumuz var. otuz altı bin metrekarelikte doğayla iç içe, huzurlu, kuş sesleri eşliğinde kafa dinleyebileceğimiz huzur dolu bir tatil imkanı sunuyoruz ve herkesi bekliyoruz.